Ben neye oy vereceğimizi anlatayım. Siz de kime oy vereceğimizi buradan çıkarın. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin ve dünyanın sayılı barajlarından birisi olan Yusufeli Barajı'na oy vereceğiz. Biz Karadeniz dağlarının altında kilometrelerce yapılan Hovind Tüneli'ne benzer tünellere oy vereceğiz. Biz Karadeniz'de çıkarılan kendi yerli ve milli gazımıza oy vereceğiz. Biz İstanbul'da Kuzey Marmara Otoyolu'na oy vereceğiz. Biz Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne oy vereceğiz. Biz e, İstanbul'da Marmara'ya ve Avrasya Tüneli'ne oy vereceğiz. Biz Osman Gazi Köprüsü'ne oy vereceğiz. Biz Osman Gazi Köprüsü'nden başlayıp İzmir'e kadar giden otoyola oy vereceğiz. Biz Gemlik'te kurulan yerli yerli milli otomobilimize, otomobil markamıza oy vereceğiz. Otomobil firmamızın yanında kurulan dünyaca çok değerli, daha ismi söylenmeyen batarya fabrikamıza oy vereceğiz. Biz bor karbüre oy vereceğiz. Biz bordan üretilen lityuma oy vereceğiz. Biz Çamlıca Camisi, Taksim Camisi, Ayasofya Camisi'ne oy vereceğiz. Biz ilk nükleer enerjisi yerleştirilen, nükleer çekirdeği yerleştiren, yerleştirilen Mersin'deki, Akkuyu'daki nükleer enerji santraline oy vereceğiz. Dün açılışı yapılan on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne oy vereceğiz. Biz İHA'lara, SİHA'lara, Kızılelma'yaoy vereceğiz. Biz adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğiz.